Başlayalım mı?
Komiser Yardımcısı Cihat Doğramacı, arz ederim. Sayın İl Emniyet Müdürüm, kıymetli şehit ailelerimiz, değerli meslektaşlarım. Bereket ve mağfiret ayı Ramazan ve aziz şehitlerimizi saygı ve şükranla anmak amacıyla bugün buradayız. Arkadaşlarıyla birlikte aziz şehitlerimizin huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızın okunmasına davet
كان على النبي من حرج فيما الذين يبلغون رسالات الله يخشون ويخشون. Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Ya Rabbi, okunan şehitlerimizin ve gazilerimizin mübarek ruhlarına gönderiyoruz. İstedar eyle ya Rabbi. Ve bugün toprak altında olan değerli kardeşlerimizin de ruhlarına gönderiyoruz. İstedar eyle ya Rabbi. Covid on dokuz virüsü nedeniyle insanlık alemi zorluk sıkıntılar içinde nasip eyle. O güzel, mutlu, huzurlu bayramlarımıza tekrar erişmeyi nasip eyle.
Aleykümselam. O da gelecekti de aslında. Gene ben gelince bu gelecek benim ya. Sağ olun, herhangi bir sıkıntı yok. Öpeyim bayramla ilgili problem yok. Bunlar dışarıdan.
Hemen buradan çek.
İşte bir tane daha var. Getir.
Bayramlar bizim için artık hep acı. on beş Temmuz'dan bugüne Bizim hayatımızın akışı değişti. Mutluluğu, hüznü, acıyı, tatlıyı hepsini bir arada yaşıyoruz. Onurunu, gururunu bir arada yaşıyoruz. Tabii ki bu ülke için gazilerimiz de olacak, şehitlerimiz de olacak. Olmasa iyi. Ama oluyor. Onların gittiği yerin güzelliği, makamın güzelliği bizim tek tesellimiz. Rabbim sabrımı artırsın. Anne olarak dayanmak çok zor. Evlat acısı çok çok zor. Her şehit bir yıldızdır. Bütün bu dünyadaki bütün şehitlerimizin her biri bir yıldızdır. Onların makamları cennet âlâdır. Cennette kavuşmak tek hayalim. Ya tabii ki şu durumda devletimiz ne diyorsa odur. Eğer devletimiz çıkmayın dışarıya diyorsa mutlaka ki uyulması gereken kurallara uymak zorundayız. Çünkü devlet bizim için çalışıyor. Biz de millet olarak bu kurallara uymalıyız. Tabii ki güzel bir şey değil. Ama bu bir imtihan dünyası. Galiba sadece Türk milleti değil, şu durumda dünya, dünya imtihanda. O yüzden hepimiz bu kurallara uyacağız. Zaten burada yaşadığımız için özel izinde şehitlerimizi yalnız bırakmamamız gerekiyor. Allah'ım ona çok güzel bir makam verdi. Bana da anne olarak sabretmek düşüyor.